Trendyol Süper Lig'in ilk maçında Eyüpspor'u iki ila bir mağlup eden Beşiktaş'ta pozitif noktaların yanı sıra olumsuz yönler gözlerden kaçmadı. Kartal'ın artıları şöyle sıralandı: bir siyah beyazlı takım dokuzu isabetli on sekiz şut attı. Gol beklentisi iki nokta sekiz sıfır oldu. Oyuncular rakip ceza sahasında tam kırk dört kez topla buluştu. on yedi orta yapıldı, beşi isabetliydi, iki Orkun Kökçü form tutmaya başladı. Milli futbolcu orta sahadaki enerjisi, klas pasları ve hırsıyla öne çıktı. Yeni transfer Ndidi ilk maçında yetmiş dakika sahada kalırken takımın ön alanda baskı yapmasında çok etkili oldu. üç Rafa Silva gol suskunluğunu bozarken takımını galibiyete taşıdı. Portekizli Yıldız'ın golle buluşması Lozan maçları öncesi herkesi sevindirdi. dört Paulista savunmada güven verdi. Rafa Silva'ya doksan artı altıda yaptığı asistle galibiyette büyük pay sahibi oldu. beş Taylan Bulut seksen beşinci dakikada Svensson'un yerine oyuna dahil olurken kısa sürede önemli katkı yaptı. Genç oyuncu, Abraham'a seksen sekizde yaptığı adrese teslim ortanın yanı sıra savunmadaki çabukluğuyla olumlu puan topladı. Beşiktaş'ın olumsuz yönleri ise şöyleydi: bir bu sezon beşinci resmi maçta da kalesini gole kapatamadı. Thiam'ın attığı golden önce savunma oyuncuları, Lucas Claro'yu boş bıraktı. İki orta saha ve savunma hattı, Eyüpspor'un geçiş hücumlarını karşılamakta zaman zaman zorlandı. Konuk ekip, Svensson ve Emirhan'ın yer aldığı kanatları etkili kullandı. üç Svensson yine kırık not aldı. Jurasek'in yerine sol bekte görev yapan Emirhan bu bölgede zorlandı. Sol stoper olan Emirhan'ın hücumda fazla varlık gösteremediği gözlendi. dört Sol kanatta yıldız bir ismin olmaması takımın hücum etkinliğini azaltıyor. Joao Mario'nun yer aldığı sol kanat Eyüp maçında da iyi işlemedi. beş Saint Patrick's maçında on birde sahaya çıkan Arroyo, Eyüpspor karşısında hiç süre alamadı. Solskjaer doksan artı yedide Rashica'yı çıkarıp, Tayyip Talha'yı oyuna alırken, Arroyo'yu düşünmedi.